Yine Saha Expo iki bin yirmi bir standımızdan e, izleyicilerimize merhaba diyoruz. E, şu an standımızda yer alan Canik Store e, alanının önündeyiz. Canik Store, Canik'in e, aksesuar programını ve bütün ürünlerini te, e, temiz gösterdiği, tanıttığı e, mağazacılık zinciri. Retail programı yani. Bu aslında e, basit bir mağazacılık programının çok ötesinde bir vizyon programı. Konu, bizi takip edenler zaten biliyor, biliyordur reklam filmlerimizden ya da Ankara veya İstanbul'daki mağazalarımıza gidenler de biliyordur ama ben burada yine bir anlatmak istiyorum. Canik Store'lar, Canik'in dört yüzden fazla aksesuarını bulunduran, bununla beraber yüzün üzerine mekanik aksesuarını içeren e, mağazalardır. Buraya buralara gittiklerinde aynı zamanda e, Canik'in üretmiş olduğu uçak savarları, Canik'in üretmiş olduğu diğer e, sistemler hakkında da bilgi alabilirler. Tasarımı, iç e, mimarisi oldukça özeldir. E, insanların içeri girdiğinde, yani mağazanın içine girdiklerinde bambaşka bir dünyaya geçmesini istedik. Gel, hatta şu anda öyle oluyor. İnsanlar içeri giriyor. Ya ben silah almayacağım ama girebilir miyim? Biz diyoruz, ne demek? Tabii ki girebilirsiniz. İçeri giriyorlar. Sevdikleriyle beraber bir kahve içiyorlar. Şöyle bir dolaşıyorlar. Bir şey almak zorunda mıyız? Tabii ki hayır. Lütfen. E, hiç böyle bir şeye gerek yok. Ne yapıyorlar? İşte fotoğraf çekiyorlar, video çekiyorlar ve hani mutlu bir şekilde ayrılıyorlar. Bizim burada göstermek istediğimiz e, şirketimizin vizyonu. Çünkü fuarlar her zaman olmuyor. Fuarlara her zaman insanlar gelmiyor. Dolayısıyla bize erişebilecekleri bir e, rahat bir ortam olsun istedik. Bizlerle sohbet edebilecekleri rahat bir ortam olsun istedik. Bu amaçla kurulmuş bir vizyonun uzantısı. Tabii ki içinde eğer ki Canik silahları kullanıyorlarsa e, Canik aksesuar programının dört yüzden fazla aksesuarını, aksesuar, aksesuar, aksesuarına ulaşabiliyorlar. Tabii kanunlar gereği bazı aksesuarlar işte bizim geliyor. Ya işte yurt dışında bunu satıyorsunuz, burada niye satmıyorsunuz? Bunun tamamen mevzuatla alakası var. Her ürünü koyamıyoruz maalesef. Örnek verecek olursak ülkemizde namlu satışı yasak ama Amerika'da ise namlu balistik bir ürün değil ve satılabiliyor. E, tabii oradaki mağazalarımızda bu ürün mevcut ama burada göremiyorlar. Ama bu gibi regülasyon dışı ürünlerin haricinde her şeyi birebir deneyimleyip, dokunabilip, soru sorup öğrenebilecekleri bir ortam. Bununla birlikte demin mekanik aksesuar programı dedim. Mekanik yani MeCanik. E, artık insanlar alıştı, herkes mekanik mekanik diyorlar. Biz de alıştık. MeCanik, Canik'in evrensel aksesuar programı. Dünyada ilktir. Dünyadaki tek evrensel, hani dünyadaki ilk ateşli silahlar için evrensel aksesuar programıdır. Peki bu ne demek oluyor? Sadece Canik için değil, tüm markaların kullanabileceği aksesuarlar üretiyor. Bugün sizin başka bir silah markasını sevebilirsiniz, başka bir silah kullanabilirsiniz. Bu silah içinde mekanik ürünler üretiyor. Ürettiği ürünlerin hepsi hem Canik hem de tüm marka silahlarla, ateşli silahlarla kullanılabilecek ürünler üretiyor.
Bunun, bunlar neler? Öncelikle MeCanik optikleri var. Şu an için iki tane optiğimiz var. MeCanik M O bir yani mikro optik, MeCanik M O iki yani, e, versatile, çok maksatlı optik. Biraz daha büyük bir optik. Hem sportif amaçlı kullanabilirsiniz, hem taktik amaçlı kullanabilirsiniz, hem de eğer isterseniz avcılık için bile kullanabilirsiniz. Devamında ne var? Arkamda görüyordur, e, konuklarımız. E, Canik'in, e, özür dilerim, MeCanik, e, ak-, kıyafetleri, yani MeCanik apparel var. Bunlar ise yine ateşli silah kullanıcısı gözüyle kıyafetlerin nasıl tasarlanabildiğine dair niş ürünler. Yani bir outdoor markası deseniz tam değil. Taktik deseniz evet, ama taktik hayatımızda var diye sürekli böyle aşırı taktikle dolaşmak istemiyoruz. Hayatımızda giydiğimizde, dışarı çıktığımızda insanların böyle modasal anlamda da bizi takdir edeceği, aynı zamanda bir kampa gittiğimizde işimizi gö-, görecek ya da sizler gibi gazetecilerin, örnek veriyorum, giydiğinde illa silah kullanmıyorsunuz ama, e, savaş muhabirleri var, savaş gazetesi gittikleri zaman tüm işlerini görebilecekleri fonksiyonu olduğu gibi. Ve en üstte ise bu, bunun gerçekten silahla kullanmak istediğinizde işte o zaman performansı inanılmaz, inanılmaz artıyor. Çünkü üzerinde kumaş buna göre tasarlanmış, üzerindeki cepler buna göre tasarlanmış ve hepsi ama hepsi bizim patentli alt teknolojilerimizle üretiliyor. Yani MeCanik, sadece MeCanik, e, aks-, e, kıyafet grubu için üretilmiş dokuz özel teknoloji, dokuz farklı, bunlar özel bir fermuardan tutun, özel bir lamine teknolojisinden tutun, kumaşlar hepsi mevcut. Dolayısıyla kendi bo-, özel bir boyası var. Bunların hepsi taktik ortamın, e, gereksiniminde düşünülerek yapılmış ama aynı zamanda hayatımıza renk versin diye çok güzel kullanışlı renklerle, e, ilgili, yani ilgi, bu konuya ilgi duyan, ilgi, ilgi duyanların, e, deneyim, deneyimlemesi için, e, mağazalarımıza sunuluyor. Eğer, e, fırsat bulursanız sizler de, e, Ankara'daysanız Ankara Tandoğan mağazasını, İstanbul'daysanız İstanbul Gümüşsuyu'ndaki mağazamıza, e, mağazamıza gelmenizi isteriz. Bu program çok yakında, e, iki bin yirmi iki yılında Belgrad'da ilk mağazasını açacak. A-, akabinde bu mağazalar işte Güney Afrika ve diğer birçok ülke, ülkede, e, kurulmaya devam edecek. En sonunda Amerika'ya gidecek. Niye en, en son diyorlar, en son Amerika diyoruz? Bunun bir sebebi var. Bu da bizim, e, bir pazarlama stratejimiz. Ama bu mağazalar bütün dünyaya yayılacaklar. Bu amaçla da çok önemli. Çünkü dünyada evet si-, silah aksesuarı satan mağaza çok var. Özellikle Amerika'da çok var ama bunu bir global bir ç-, chain, yani mağaza zinciri halinde tasarlayan hiçbir marka yok. Dolayısıyla bu bir ilk olacak. E, bu vizyonu iki sene önce koyduk. Bu senenin başlarında, e, hayata geçirmeye başladık. Nisan gibi, Nisan'ı gibi hayata geçirmeye başladık ve, e, yavaş yavaş mağazalarımızın sayısını artırarak ilerliyoruz.